bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ihtilaller ve darbelerin oluşu, bin dokuz yüz seksen yılında bunların artık sonlanışı, şifalanması, bin dokuz yüz doksan yılında bilgisayarla ilgili yepyeni bir, e, çağa, yepyeni bir döneme adım atmak. Bunların hiçbiri tesadüf değildi. Eğer bin dokuz yüz altmıştan bin dokuz yüz altmış dokuza kadar doğumlu olan kuşaksanız kesinlikle çok kurban bilinci ve kesinlikle çok büyük kodlarınız var ve bunların hepsini çocuklarınıza aktardınız. bin dokuz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz arasında doğan bir kuşaksanız kesinlikle çok çalışarak para kazanılması gerektiğini, emekçi olmak zorunda kaldığınızla ilgili kodlarınız var. Diyorsunuz ki biz çok çalışmalıyız. O yüzden de gerçekten yetmiş kuşağı daha çalışkandır. seksen kuşağını da daha tembel ve hümanist olmakla, e, yükümlü tutarlar ama bunun da sebebi şudur. bin dokuz yüz seksenden bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar doğan, e, nesil kesinlikle dünyayı şifalamaya, iki bin yılından sonra gelecek kristal çocukları yetiştirmeye gelen tayfadır, gruptur. bin dokuz yüz doksan yılından bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar olan, e, dönem, hani bazen onları suçluyoruz ya, ay bu doksanlarda bir değişik oldular diye. Onlara aslında bir misyonunu yükleyerek geldiler. Yani çok büyük bir misyonla geldiler ama Türkiye bu misyona girişine henüz hazır olmadığı için doksanlı çocukları biz birazcık arada yedik. Yani kendi potansiyellerinin çoğunu açığa çıkaramamış oldu. iki bin yılından sonra doğan çocuklar bambaşka bir kafayla geldiler. Diyorsunuz ki bu çocuk ne kadar değişik. Hayvanla konuşuyor. Hayvanların onlara cevap verdiğini düşünüyor. Neden? Çünkü onuncu çakra açık geldi. Çünkü telepatik zihin açık geldi. Şimdi senin yetişme tarzında seni bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmışlı bir zihniyet yetiştirdi o travmalarıyla. <clears throat> Ve sen hayata, e, hep böyle çok çalışman gerektiğini, hayatın hep doğru yönünde olman gerektiğini düşündün. Sonra bin dokuz yüz seksen kuşağından sonra bir anne baba geldi. Onların çocukluğunda kendi içinde kalanları belki işte baleye gitseydim, onu yapsaydım, işte müzik eğitimi alsaydım, şimdi ben de buralarda olurdum, yeteneklerimi hiç değerlendiremediler, hiç bunlarla ilgili bir şey yapamadım diye kalan, kendinde kalan eksik yanını ne oldu biliyor musunuz? Bunların hepsi birleşti ve şimdi bu dönemde çocuklara karşı bunları yüklemeye başladık. Ve bir taraftan da diyor ki Türkiye'nin ekonomisi kötüye gidiyor, bu dünyanın geleceği ne olacak diyor. Kaygı, evham, endişe duygusu da geliyor. Ve dolayısıyla çocuklarınızı L G S, çocuklarınızın üniversite sınavında o kurstan o kursa, dershaneden bilmem okula gibi sürekli bir koşturma içinde bırakıyorsunuz. Peki bu çocukların yetenekleri ne? Siz gerçekten çocuklarınızın yeteneğini biliyor musunuz? Sistem uzmanlık alanı geliştirmek ya da eksiğini tamamlamak üzerinedir aslında bir tasarım.
Yani bir e, insanın, bir çocuğun numerolojik tasarımına baktığımızda uzmanlıktan mı gitse doğru gitmek istediği yaşam amacına daha kolay ulaşır? Yoksa eksik olan yanını mı tamamlayarak çıkması daha kolay olur? Bunu ayırt edebiliriz ve bu çok önemlidir. Şimdi çocuklarınızın yeteneklerini keşfetmeye çalışıyorsunuz. Bununla ilgili lütfen numeroloji alanından, ilminden, astrolojiden yardım almaya çalışın. Şimdi kadersel noktalarından bahsetmiyorum. Daha hiçbir şey yaşamamış ya da gelecekte şu olası bu olası gibi yorumlar değil. Yani o çocuk üzerine yaftalanabilecek olumsuz herhangi bir şey de kodlanabilir. Evet, bu kısmı risklidir. Ama meslek seçimleriyle ilgili. Hangi mesleği yapsın, hangi yönden gitsin. Benim çocuğum işte e, sporla ilgilensin istiyorum ama o hiç oraya yaklaşmıyor. Ya da işte ne bileyim çok konuşuyor, ben bu çocuğu hiç susturamıyorum. Ya da içinde bir öfke var, niye bu çocuk bu kadar öfkeli daha iki yaşında, üç yaşında diyorsanız. Gece karanlık korkuları var, bir türlü buraları açamıyoruz, ne yapacağız diyorsanız. Niye bu çocuk bunu yaşıyor diye. Bununla ilgili size e, tarih bu anda şey hiç hazırlamadım ama bir indirim yapmaya karar verdim. Çocuk numeroloji indirimi. Tamamen çocuklarınızın e, potansiyellerini görebilmek, çocuklarınızı aslında yönlendirdiğiniz yerin doğruluğunu da ya da yanlışlığının yorumunu yapmak adına ve sizin merak ettiğiniz gerçekten çocuğunuzla ilgili her şeyi cevaplayacağım bu alanda. Normalde numeroloji analizini bin beş yüz liradan yapıyorum ama bu e, dediğim gibi L G S yazıları falan çok önüme çıkınca burada bir, bir güzellik yapmak istedim. Ben de bir taşa e, altına elimi koymak istedim. Ve bununla ilgili beş yüz liradan çocuklarınıza e, analiz yapacağım. Ama ne zamana kadar yapacağım? Haziran'ın yirmisine kadar yapalım. Dediğim gibi hiç karar vermeden aniden sohbete başlayınca. Haziran'ın yirmisine kadar e, erken randevu oluşturursanız, erken kayıt oluşturursanız daha da güzel olur. En azından çocuğunuzla ilgili biz neyi anlamıyoruz? Biz niçin burada ortak noktada buluşamıyoruz? Bu çocuk niye böyle değişik? Ya da ben çocuğum daha iyi olsun istiyorum, burada niye ilerlemiyor diyorsanız gelin birlikte numerolojik analizini yapalım ve bir bakalım bakalım uzmanlık alanı nedir? Borç hanesi nedir? Çocuğun en çok zorlandığı alan nedir? Ya da hangi dönemden geçiyor? Ya da sen onu hangi dönemden, hangi alandan çok fazla zorluyorsun? Hani biz zorbalık şeyini de hep dışarıda arıyoruz ya, anne babadan arayacağız önce. Siz çocuğunuz için çok iyi bir şey yaptığınızı sanırken aslında gerçekten çocuğunuza psikolojik bir şiddet uyguluyorsunuz ve belki de bunun farkında değilsiniz. Bunun da sebebini yine numerolojiden görebiliriz, karmalarından. Yani bin dokuz yüz yetmiş yılında doğan kişilerin yetmiş yılından yetmiş dokuz yılına kadarki o çalışkanlıkları, çalışmak zorunda, parayla ilgili korku, stokçudur mesela bin dokuz yüz yetmiş dönemi. Sürekli evlerine yedek bir şeyler almak isterler. Bir makarna alır, ikincisini de yedek, yedekler. bin dokuz yüz seksenden sonrakinde bunu bulamazsın. Biz böyle paramız varsa gider alışveriş yaparız. Yarın o anlamda düşünmeyiz biz seksen Kuşağı seksen seksen dokuza kadar olan. Niye? Çünkü bizim orada öyle bir kıtlık bilincimiz yok. Biz de insani ilişkilere çok çekiliriz. Sürekli böyle işte dostluklarımız, arkadaşlarımız, insani olaylarımız ya da dünya ile ilgili ya da Türkiye ile ilgili ortak payda buluşma ile ilgili. Ve son noktayı koyarız, kapatırız, şifalarız, geçeriz oradan. bin dokuz yüz doksanlar dediğim gibi tıkanmıştır zaten. O çocukları biz biraz tıkadık arada. iki binden sonra doğan çocuklar, işte o kristal çocukları gelin hep birlikte kurtaralım. Ben de bin dokuz yüz seksen doğumlu biri olarak kristal çocukları bu dünyaya yerleştirip dünyanın kova çağında o bilinç atlama seviyesinde onuncu çakranın ortaya konacağı yerde ben de elimi taşın altına koymaya karar verdim ve dediğim gibi bu indirimi kaçırmayın. Hiç maddi durumu olmayan, e, gerçekten işte köyde kasabada çalışmayan ya da çok zorluklarla hayatını yaşayan tanıdığınız biri varsa onu da ücretsiz olarak yapmaya gönüllüyüm. Onunla ilgili de yine bana yönlendirebilirsiniz. Teşekkür ederim.